Sessiz iletişimde yapılmaması gerekenler. 1. Göz temasından kaçınmak. Neden zararlı? Göz temasından kaçınmak, karşınızdaki kişiye ilgisiz, güvensiz veya samimiyetsiz olduğunuzu düşündürebilir. Örnek, bir iş görüşmesinde göz teması kurmamak karşınızdaki kişide hazırlıksız olduğunuz izlenimini yaratabilir. 2. Kolları kavuşturmak veya kapalı duruş sergilemek. Neden zararlı? Bu hareket savunmacı, ilgisiz veya mesafeli olduğunuz algısını yaratır. Örnek, sosyal bir ortamda kollarınızı kavuşturmak çevrenizdekilere konuşmak istemediğiniz mesajını verebilir. 3. Sürekli saatine bakmak veya telefonla uğraşmak. Neden zararlı? Sabırsızlık veya karşınızdaki kişiye saygısızlık olarak algılanabilir. Bir toplantıda saatinize bakmak konuşmacıya zamanını boşa harcadığınız hissini verebilir. 4. Abartılı jestler yapmak. Neden zararlı? Fazla büyük veya hızlı hareketler dikkati dağıtabilir ve iletişimde ciddiyetsiz bir izlenim bırakabilir. Örnek, bir sunum sırasında ellerinizi sürekli sallamak dinleyicinin odağını kaybetmesine neden olur. 5. Gözleri devirmek veya kaşları çatmak. Neden zararlı? Bu hareketler küçümseme, sabırsızlık veya öfke olarak algılanabilir. Örnek, bir arkadaşınız bir fikir önerdiğinde gözlerinizi devirmek onun fikrine değer vermediğinizi gösterir. 6. Fazla yakın durmak, kişisel alanı ihlal etmek. Neden zararlı? Kişisel alan ihlali rahatsızlık ve tedirginlik yaratabilir. Örnek, bir iş ortamında birine çok yakın durmak profesyonellik dışı bir davranış olarak algılanabilir. 7. Derin iç çekmek veya tıslama sesleri çıkarmak. Neden zararlı? Rahatsızlık, sıkılma veya hoşnutsuzluk ifadesi olarak algılanabilir. Örnek, bir tartışmada derin iç çekmek karşınızdaki kişinin görüşlerini küçümsediğiniz izlenimini verebilir. 8. Aşırı sert veya ilgisiz duruş sergilemek. Neden zararlı? Aşırı sert bir duruş korkutucu olabilir. İlgisiz bir duruş ise karşınızdaki kişinin önem vermediğiniz hissini yaratabilir. Örnek, konuşma sırasında omuzlarınızın aşağı düşürüp boş bir ifadeyle bakmak negatif bir izlenim bırakır. 9. Alaycı gülümsemek veya kaş kaldırmak. Neden zararlı? Alaycı bir ifade karşınızdaki kişiyi küçümsediğiniz veya dalga geçtiğiniz hissini uyandırabilir. Örnek, bir kişinin heyecanla anlattığı bir şeyi alaycı bir şekilde gülümseyerek dinlemek onu kötü hissettirebilir.
Sonuç: Sessiz iletişimde dikkat edilmesi gereken en önemli şey hareketlerinizin karşınızdaki kişide nasıl bir izlenim yaratacağıdır. Empati kurarak veya daha farkında olarak yanlış anlamaları önleyebilir ve olumlu bir iletişim sağlayabilirsiniz.